Kızı.
Yavru.
Ne yaptın?
Ne ne yaptın? Sen ne yaptın asıl? Söyledin mi Faruk'a ne diyor?
Bir şey içer misiniz gelin hanım?
Yok.
Vurma gelin hanım, vurma be.
Bir dakika susamıyorsun iki dakika. Öf, söylemedim Faruk'a falan.
Neden?
Çünkü Fikret'le kavga ediyorlardı. Böyle bir haberi öyle bir zamanda vermek istemedim.
Ay Süreyya sen çok kafasızsın ya. Kızım verecektin haberi. Anında ateşkes ilan edilecekti işte. Ya kızım düşünsene. Boran konağına veliaht geliyor.
<laughs> Bak.
Ay.
Ne? Duydun mu?
Gelsene.
Amca oluyorsun.
Çok sevindim.
Kimsenin haberi yok. İlk sana söylüyorum. Faruk'un haberi yok.
Ben sizi yalnız bırakayım.
O zaman ben müjdeli haberi veriyorum.
Ne müjdesi? Hadi bakalım.
Tuttum.
Ne tuttun?
İkimizin beğendiği mekan artık bizim ponçiğim.
Şaka yapıyorsun. Bayağı tuttun mu?
Evet.
Nasıl tuttun ya? Hangi parayla tuttun?
Kredi başvurusunda bulunmuştum. İşte onaylanınca kendimi tutamadım, mekanı tuttum.
Sevinmedin mi be?
Yo, sevindim yani. Sevindim de biraz. Acele etmiyor musun? Ayrıca biz parayı Faruk'tan alacaktık.
Ay Faruk. Ya kızım ortağım ben değil miyim? Senin kafan karışıktı. İşleri ben hallettim işte. Ne var ya? Mekanımız var.